Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la karşınızdayız. Ve arkadaşlar ben bakın arkadaşlar ben burada yaptım tam buraya kadar. Savaş topuna kadar gelebildim. Yani beş ta beş tane zafer kazandım. Kalanlarını da kaybettim. Ve biraz da büyük maç oynadım ve arkadaşlar bir karakter çıkarttım. Ona da geleceğim birazdan yeni. <gasps> Ne ne ne? Oha, bu nasıl bir teklif? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi süper enderlerim fullendi. Yani süper ender çıkarttım. Vay canına, güzel bir teklif ama abi keşke bunu alabilsem. Gelecek defa bu gelir mi acaba? Gerçi tutuyor. Aa. Koçman. Evet arkadaşlar, şurada da yeni neyimiz var bakalım. Barley ile üç maç kazan. Evet, bu iki görevi yapacağız. Şimdi buraya girelim. Evet, şimdi işte arkadaşlar karakterimiz Daryl. Aa, bu nasıl ses eklemeler çok güzel olmuş ya, sesine bakar. Aa, arkasında da Crow'un bıçağı var. Evet bak arkadaşlar, ıslık çalıyor gördüğünüz gibi. Bu çok iyi <laughs> olmuş arkadaşlar yani. Güzel olmuş. Şimdi bir maç atalım. Bakalım. Kim boss? Bo. Evet, Bo boss oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim. Aha, oradasın. Kör gibi. Ah. Shelly beni koru. Aa, ben yazmış adını. Sen Ben ten misin lan? Bam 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 bam. Ölmeyeceğim arkadaşlar. Ölürsem uzun bir yol kat etmek zorunda kalacağım. Ben iki kere arda arda boss olmuştum arkadaşlar. Bam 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 bam. İki kere ulti attım ve ölmedim ya. Çok şans. <gasps> beş yüz on iki can, beş yüz on iki can kaç. Bam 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 bam. Ölüyorum az kalsın. Bu aksesuarı kapmak için ee, yapacağım. Ne olur ölme, lütfen ölme. Dur, canımı doldurayım birazcık, bekle. Şimdi geleceğim.
Bam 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 bam. Evet arkadaşlar, yine iki ulti çakı tak abi yakaladım. Abi çabuk olmalıyız. Cana baksana, hala elli kırk dokuz canı. Evet. Abi saniye baksana, asla yetişemeyiz. Vaktimiz tükendi. Zamanımız kısıtlı. Abi bu Jacky de bütün bombalara değip bunu. Abi hayır ya, yenemedik. Yenildik. Aa, son anda A F K kalsa ne güzel olurdu. Yenilirdi o zaman. Kesin yani yenilmiş olurdu. Oh, Pam ne yapıyorsun ya? Abi yirmi iki canı var. Asla yenemezdik. Şimdi arkadaşlar tekrar oynayacağız. Ama karakter değiştireceğiz. Daryl oynasam mı? Acaba oynasam mı? Evet, oynayacağım arkadaşlar. Boss olsak çok güzel olur. Evet. Boss değiliz. Aa, Tick'miş. Bizim takımda güçlü bir tek Mortis zayıf. Bir de biraz ama neyse. Şimdi saldırın. Tick zayıf ya. Gücümüz güçlü oluyor. Oh, oha yirmi mi? Abi yirmi vurunca çok sıkıntı. Abi ultisi çok kötü oldu. Bam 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 bam. Evet, dibine girdim, asla beni yenemezsin ya. Dibine girdim sanki. Bam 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 bam. Arkadaşlar dibindeyiz diye bana bir şey yapamıyor. Çok iyi ya, bir kere bile ölmedi. Ultilerini falan yani yenemez. Mortis ne yapıyorsun ya? Abi sabah sabah yetmiş yediye mi saldın? O kadar az mı vuruyorum ki ben? Abi ne? Sabahtan beri vuruyordum. Nasıl canı bu kadar çok? Üçümüze birden değdi. Keşke kendimi kapatsaydım. Bam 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 bam. Benden kutu mu attın ki? Da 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 da. Hala. Abi neden yaptın bunu Nani? Aha sıkıştırdık sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Bam. Abi dur ne? Aa, ultisi var, ultisi var, kaç kaç. Aha, Mortis. Şimdi saldırı. Abi çok canı var var onun. Bu tip gel zayıf dedik.
Abi neden vuruyorum? Ben gözümü veriyorum sekiz arkadaşlar. Abi ben o kadar
Az mı vuruyorum? Aa, ne güzel bir tane A F K'mız da var. Hayır.
Abi nasıl ya?
Yenemedik. Boss olsam çok iyi olacak da. Abi acaba düşünüyorum da. Seçsem mi ki ya? Penny çek.
O işe yarar.
Belki boss oldum, çok işe yarayacak. Böylece. Aa, boss oldum. Çok şanslıyım da dediğim oldu. Saldırın.
Saldırın ya, saklayın. Evet, şimdi bittiniz siz. Tamam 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 tamam. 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 Arkadan aa ön. Oo, şimdi işimiz oldu. Kim abi bana geliyor? Beni koru Tarek. Bam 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 bam. Yaklaşamazlar şimdi. Bam bam. Hadi Tarek koru beni. Sana güveniyorum. Bam bam bam. Bam. Oha ne dört yüz beş yüz vuruyor. Arkadaşlar ne kadar mantıklı. Taret'in
Yıldız gücü olsa ne iyi olurdu ya. Penny güçlendirseydim daha iyiydi. Yo az vurun lan. Akıllı olun lan. Siz kime vurduğunuzu sanıyorsunuz? Ah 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 ah.
Lan al vur vuruyorsa
Çok sıkıntı ve şeydi.
ve yedi. Abi bir git ya.
Bir cit bir de sen çıktın başıma.
Bam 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 hayır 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 hayır. Şimdi vurun şimdi. Hayır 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 hayır. Olsa da veririm. Olsa da veririm. Yapmayacağım ya. Beni yendiği sandım. Ne ne ne? Ne? Oh. Abi iki bin canım kaldı ya. Jackie veya Jackie.
Jackie veya neydi ya onun ismi? Evet, Shelly. Gelip bana bir tane vursaydı ölüyordum. Geldi mi yüz kırk
Açıldı. Arkadaşlar büyük kutudan
bir şey çıkar mı ya?
Bir şey açıldı ya. Evet, tek Tekrar oynadım ya.
Evet.
Ben hiç girmedim ya.
Bir oyuncu
Öyle kaldı. Evet arkadaşlar. Eee
kaldık öylesin diye korkmuştum. Aa, ben Penny ile mi girdim? Hayır ya.
Oh my god. Abi bu Dynamike'lar boss alırken çok güçlü ya. Saldıralım. Yenebiliriz. Hadi. Hadi. Allah ölüyor. Abi adam Dynamike yok ya. Abi
Bir anlığına dondu ya.
abi ne ya, aşırı kalabalık. Hadi ne Yenebiliriz çünkü biz. Abi neden para olarak takıma vermedim?
Alamazsın. Ey, bulamazsın yerini. Abi iki tane tarif ver. Ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yok edin! Accurate fire! Allah! Accurate fire! Accurate fire! Bam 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 bam.
Beni bul lan, beni bul lan. Yiyorsa beni öldür.
Öldürdü. <laughs>
Şimdi
Bakalım.
evet.
Abi üç dakika sonra güncelde şey oldu.
Oh, bu olacak. Yani e, bunlar açılacak.
kırk düşman yok et. Çok kolay olacak bu. İkisini de
Çok kolay yapabiliriz.
Şimdi ilk önce böyle elmas kapmacada oynayalım.
Saldırın. Yok edeceğiz lan seni. Evet. Aa doğruya çil görevimiz yoktu. Yoksa var mıydı? Dur bir dakika. La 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 Allah Allah. Öldünüz lan, düş düş düş.
Ah oradaymış.
Ya korktum ya. Ne yapıyorsunuz siz orada? Allah Allah.
Allah Allah. Oh. Hayır. Allah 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 Allah. Öleceğim lan Jesse, öleceğim. Nereye kaçsın oradan? Ölmedi ya. Bizim şöyle. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ölüyordum. Sandım ki düşmanımız atıyor ya. Of kazandık. İki elmas verin bana yeterli olur. Ah, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Kaçın. Ölme şeref. Tamam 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 tamam. Ee, adam gelsin kendi alanından geçireceğim onları yani. Şimdi bu şey gelsin. Abi Allah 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 Allah. Evet, yıldız oyuncu. Tabii ki de ben yıldız oyuncuyum. Bakın. Ayı
Büyük de onların el premiyosu e, o on kupa yüksek. Her neyse hazır verelim tekrardan. Aa, açıldı mı yoksa o? iki dakika olmuştur ya. Evet, yukarıda da zaten iki dakika yazıyor. Aa, yukarıdaki iki dakika nereye gidiyor?
Ah! Ah! Korktum ya. Abi bizim takımda Sandy olsaydı ne güzel olacaktı. Bu Jackie var ya, onun ultisini, o Sandy'nin bu
Turn, turnuva ne ya? Neydi lan onun ismi? Böyle şey. Ah! Böylesine bir tane kon fırtınası oluyor ondan sandım.
Ultim hazır. Görevin ardından böyle. La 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 la. Bam bam bam.
Biri bu Jack'ini öldürsün gıcık oldu. Bam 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 bam. Bana da bir tane olsun. No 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 no. Hiç kimse ölmüyor mu? Öldü. Benim bir tane var. Al elmasları, al al al, gömçür gömçür gömçür. Hayır. Penny saldır. Yendin evet, al hepsini, kaç kaç kaç. on bir elmasım var. Bam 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 bam. Of sonunda. Ölme sakın. Of. Penny neden böyle yapıyorsun? Hayır, kaybettim. Şimdi buraya geliyoruz. Etkinliği yapıyoruz ve ayrılıyoruz. Bu iki görevi tabii ki de yapıyoruz. Karakterimiz tabii ki de bu olacak. Ya da böyle olmaz. Ya da olmaz.
Adamlara üstten üstten
Ben atacağız ya.
Abi düşündüğüm harita değil ya. Böylesine burada, tam burada. Bu ka kasanın önünde böylesine bir tane duvar oluyor. Sandım ki o ya.
Oh. Hayır, Jesse, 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 Jesse. Oh, Dynamike, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Bırak. Oh. Bizim için hiçbir şey yapamıyorlar. Bul, hadi yapabilirsin. Bul, hadi yapabilirsin. Hayır, böyle, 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 böyle. Oh. Oh. Abi adamlar çok güçlü. Lütfen ben öldürseydim de ben öldürdüm. Zaten kazanacak. Abi bir buçuk canı kaldı. Yeter. Yani. Yani. Şimdi gösterelim. Düşündüğüm harita çıkmadı. O yüzden de Daryl'ı seçiyoruz. Veya seviye seçimler bilmiyorum. En sevdiğim seçeceğim.
Ve oyna diyoruz arkadaşlar.
Bakalım yenebilecek miyiz? Saldırın. Allah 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 Allah. Sen ondan git, ben burada sal. Evet tamam. Neden yaptım bunu? Çilt salacaktım.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Korksaydım her zaman nefret ettim.
Allah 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 Allah. Kendimi destek olarak kullandı. Bu bu. Abi doksan iki tane ya. Şimdi gelip o Rico öldürecek ya. Öf. Adamın zaten ismi öl ölmekmiş. Ölüm fotoğrafı koymuş. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam. Ben yok ettim. Bam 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 bam. Abi çok net çil bir sürü çil alacağım. Bizimkiler kırsın ya. Ben kırmayacağım. Kendilerine vurmayacağım. Çil çaldı, çil çaldı. Hayır ya. Ah ölmedi. Durun ben saldırdım. Abi bizimkiler yok etti ya. Ben de vursam şimdi ölmüştüler aslında.
Bam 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 bam. Abi Rico neden çalıyorsun?
Benim çillerimi. Bizim Rico benim çillerimi çalıyor.
Bak yine çalarsan. Bam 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 bam. Abi bir kill de alamadım ya. Müzik
Güzel ha. Güzel müziği var. Dit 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 dit.
bam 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 bam. Aa, kill çalmadı sonunda Rico. Alamadım kill.
Beni hala. Abi hadi ya, ben adamı alacaktım ya. Dur kalelerini patlatsam mı? Her ya çil alacağım. Çil. Çil gel buraya.
Bak yine çaldı ya. Sen çalırsan ben... Abi yine çaldı ama haksızlık ya.
Dum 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 dum. Bam, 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 bam. Abi yok edemedim ya. yüz altmışa yüz yirmi canları kaldı. Biz yendik.
Evet, kaç kilimiz var? Altı mı? Cidden mi? Bu kadar az mı ya? Hayır. Aa, altmış da geldi. Ha, elmas kapımızda bir tane görevimiz kalmıştı. Onu yapsam mı ya? Şimdi bunu yap da. Evet, şimdi Berlin'i alıyoruz. Yükselteceğim tabii ki de. Hazır. Evet, şimdi bakalım yenebilecek miyiz? Abi iki tane atıcı. Ne kareler? Aa, elmas kapmacaymış ya. Çay. Abi aklım kare kapmasında <laughs> kaldı ya. Ben de diyorum kareler nerede? Hayır lütfen bak ben. Bak yenmeliyiz, yenmeliyiz. Bam bam bam. Look look. Look look. Look look. Öldün sen. Allah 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 Allah. Bu elmas benim değil. Buraya kimse gelmez ya. Bam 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 bam. Helal lan bize. Ay bu maçta kill almak olsaydı şimdi gözüküyor. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Abi yok et yok et yok et. Bam. Kaç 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 kaç. Allah ben öldüm ben öldüm. Abi kaç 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 kaç. Hadi yenebiliriz. Elmaslar elmaslar kaç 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 kaç. Manyak. Evet, görevimizi de yaptık. Elmaslar deseydim güzel olacaktı ya. Yıldız oyuncuyum. Tabii ki de kill aldım bir sürü. Evet, iki görev aynı anda tamamladık. Kaç oldu? Altınımız da geldi. Evet, tike doğru gidiyoruz. kırk kaldı ya. Görevimiz başka kaldı ya. Bunu yapmak. Evet, Daryl oynayalım bir maçta arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak bizim için iyi olacak. Çünkü büyük kutu geliyor ve arkadaşlar ayrıca tike doğru ilerliyoruz. Ben arkadaşlar dört bin kupada Sandy çıkartmıştım.
Umarım yine çıkartabilirim. Bam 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 bam.
Şu an bütün oyunu kazanmaya odaklanacağız arkadaşlar. Bizim Jesse ne yapıyor ya orada? LOL eket.
Ne ya? İsme bak, lol eket. Bırak ya bu ezeli düşmanım. Sen bile bak ya, burada uyuyor.
Kendi kendine sallıyor. Bam.
Bam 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 bam. Sağ sol yapmalıyım arkadaşlar çünkü taret var. altmış dörde kadar çalmaya başardık. Aa, bizim kaleye bir tane de vuramamışlar ya. Yazık. Onların kalesine dalın, bu taretleri yok et ya. Öldüm. Yok et onların taretini. Kazanacağız. Aa, bir tane vurabilmişler. Sanırım taret sayesinde.
Evet arkadaşlar. Penny bir tane vursa taret yok olacak ya. Ya tereste vursa kale. Hayır, yapamayacaksın düşündüğünü. Düşündüğünü yapamayacaksın çünkü ben varım.
Adam planı bizim kalenin
Önüne taretini atmaktı. Çünkü öyle yaparsa çok hasar verecekti. Hem de bayağı bir. Bu
Haberleri yok. Abi bunu sağladılar ya. Bunu neden öldürüyorsunuz? Ya şunu üzerine öldürsenize. Abi yanlış.
Evet, kaç geldi?
Yük atladık. yirmi gelir sonradan gelir. Abi on yirmi ne ya?
Bir maçta
Hesaplaşma oynasak iyi olacak arkadaşlar.
ki arkadaşlar büyük kutuya yirmi tane kaldı ya, nasıl? Rütbe atlatırsak alabiliriz aslında. Daryl'la hiç hesaplaşmanı oynamadım ya çıkarttıktan beri. Yalnızca elmas kapı. Hayır ya, yanlış söyledim. El, evet elmas kapmaca ve büyük oyun.
Abi bu oyun, böyle oynamayı bilmiyor musunuz aslında? Size yardım edeyim. Yapmayın ya. Kaç doksan üç mü? doksan üç on Ben birden bin beş yüz kirazını aldım ya. Neden böyle?
Piper'dan bile az vuruyorum ya. Piper beş yüz on. Evet, Piper'da beş yüz. Piper aslında dört yüz on vuruyor. Dipten. Aa. <laughs> Bitti ne oğlum sen? Dı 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 dı. Robot geldi sağ olsun, kesti hepsini. Evet, sonunda yapmayı başardık. Düşündüğümüz şeyi yapmayı başardık arkadaşlar. Şimdi abi hiç o, lütfen karakter çıksın kutudan veya yıldız gücü de olabilir lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Oha, yüz altı altın ne ya? Abi jeton katlayıcı ne ya? Elmas versene. Neyse, yetinmeliyiz. Aldıklarında kaç tane var? iki yüz yetmiş tane almışım. Oh. Aslında bitmemesi daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz on on en azı altı maç atsaydık ki alabilecektik bu büyük kutunu. Abi bu Crow'un bıçağı ne yapıyor ya belinde? Her neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum atan herkesin yorumuna kalp atmıştım zaten. Yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizin yorumunu okumaya çalışıyorum. Ve bay bay.